Meke Gölü tabii ki hem Türkiye'nin hem de dünyanın önemli jeolojik miras alanlarından bir tanesi. İki evreli volkanik patlamayla oluşmuş ve o görmeye alışkın olduğumuz nazar boncuğu görünümü şu anda maalesef mevcut değil. O nedenle bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımız proje başlatmaya karar verdi. Meke'nin şu anda mevcut kuraklık şartları ve aşırı kontrolsüz yeraltı suyu kullanım şartları altında doğal yollarla geri gelemeyeceğine karar verildi. Bundan sonra bölgedeki e, gerek yeraltı suyu üretim kuyularından, gerek Acıgöl'den, Karapınar Atık Su Arıtma Tesislerinden e, sular alınarak Meke Gölü'ne takviyesiyle ilgili e, bir e, çalışma, fizibilite çalışması yapılmasına karar verildi. E, Konya Teknik Üniversitesi Obruk Uygulama Araştırma Merkezi olarak biz bu bölgedeki e, farklı alternatifleri değerlendirdik. Özellikle Karapınar bölgesinde, e, Meke'ye yakın alanlarda yeraltı suyu varlığını, buradaki hidrojeolojik çalışmalarla birlikte buradan ne kadar su ihtiyacı olduğunu, nasıl bir hat gerektiğini ve Acıgöl'den su alınması durumunda Acıgöl'e olası e, verebileceği etkileri de tartışan, aynı zamanda Karapınar Atık Su Arıtma Tesisinden Meke Gölü'ne kadar gelen bölgedeki kayaların litolojik özellikleri, geçilebilecek birimlerin sertlikleri, buralardaki suyun taşınmasıyla ilgili isale hattının güzergahının jeolojik özelliklerini ortaya koyduk. Gölünün mevcut durumunda e, tabii ki oraya çok fazla müdahale etmeden bu çalışmaların yapılması lazım. Birincisi Meke Gölü'nün göl tabanında oradaki piroklastik cürufların oluştuğu bir bölge var. Bu bölgede suyun süzülmesi oldukça yüksek. Yapmış olduğumuz gözlemlere göre yüzde elliler seviyesinde süzülme söz konusu. Ee, bir de buharlaşma oldukça yüksek. Bölgedeki hidrojeolojik çalışmalarda, meteorolojik gözlemlerde yüzde doksan dörtlere ulaşan buharlaşmalar var yıl boyunca. Dolayısıyla Meke Gölü'nün göl alanı beş yüz bin metreküp suyla bir dolabilecek durumda. Ancak bu suyun uzun süreli yıl boyunca muhafaza edilebilmesini süzülme ve buharlaşmayla kaybedilecek suyu da hesaplayarak yıllık iki buçuk milyon metreküplük bir su takviyesiyle Meke Gölü'nün ortalama bir metre su yüksekliğinde sulu görünüme kavuşacağını düşünüyoruz. Eğer e, karar verilir de uygulamaya konulursa belki bu yıl sonu bile bitebileceğini ümit ediyoruz.